Merhaba arkadaşlar, ben Melih.
Hadi başla.
Bugün saatli Survival oynuyoruz. Yanımdaki Furkan. Şu arabada yapıyorum.
Evet merhaba. Merhaba.
Hadi gel ağaç keserek başlayalım.
Hadi sen kes. Ben patronum.
Aga dur. Forge ile girdim, ben geliyorum.
Ben evi dizayn edeceğim. Ne diyorsun lan?
Minecraft Forge ile girdim, ben giriyorum, bekle.
Oğlum videodasın ya.
Tamam, devam edelim.
Devam et. Hadi kes ağacını.
Tamam.
Arkadaşlar bu yeni kanalımız, ilk videomuz.
Daha önceden de kanal güzel.
İnşallah beğenirsiniz. Ölü gibi konuşuyorum lan, bu ne böyle?
<laughs> Aynen. Oha lan.
Melih.
Ha.
Ta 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 öldün çık.
Allah Allah.
Oğlum o ağaçtan kes. Sevmiyorum.
Kanka crafting table yapacağım. Oha, akşam oluyor.
Oğlum bak Timber mod olsa var ya süper olur. Time set çek lan.
Bende var.
Sen çek bana ne? O öyle olmaz, o böyle olur.
Too items var. Özür dilerim. Ama onları da kullanmayacağım, merak etmeyin.
Sende var mı Too Many Items?
Evet.
Beyler kesin kullanır bu.
<laughs> Yok lan. Ben crafting table yapıyorum. Crafting table böyle.
Melih dünkü maçı izledin mi lan?
Yok kanka.
İzledin mi?
Hayır.
Oğlum süperdi.
Ay, Bayern Münih maçı mı?
Her neyse. Ne Miami'si lan?
Bayern.
Süper Kupa mı? Ha aynen aynen.
Özetini izledim. Çık çık çık. Bakın şimdi arkadaşlar.
Oğlum son saniyede gol yedi gerizekalı.
Hop.
Oğlum bu benim ağacım.
Sivasspor'dan mı?
Aa bana da balta yapsana.
Git yap oğlum ben. Kulak crafting table.
Crafting nerede? Ha.
Aa, koy.
Git koyun kes lan harbi. Nerede yatacağız biz?
Yatakta. Koy. İki. Bir tane daha bulursam benim yatağım tamam. Evet, bir tane daha buldum.
Ben taş kazacağım lan. Ben taş balta yapacağım.
Tamam sen kal. Ananı acıktım lan ben.
Aynen ben de.
Tavuk kestim.
Aga evin altına mağara yapak mı?
Ne mağarası lan? Oha.
Aa mağara demişim. Evin altına ne alakalı lan? Mağaranın altına ev yapak mı?
Yok kanka. İlk başta daha içine yapıp sonra geliştiririz evleri.
Ya bilmiyorum işte yaparız.
Baltam kırıldı Allah bilir.
Neredesin lan?
İşte kazıyorum, alta indim.
Aynı yerde. Ha?
Yok lan.
Neredesin lan?
Kazıyorum be. Sus. Sinir ettin.
Ben tavuk kestim.
Aga benim buradan, ben şimdi buradan nasıl çıkacağım?
Aynen. Gördüm seni. Burayı da kapat.
Kapatma ya.
Kapat.
Toprağım yok ki.
Ben kapattım. Bana taş kestin mi? Bana stick dedim.
Ağaç kestim.
Tamam, bana da taş kestim.
Cam çaldı. Bir dakika dur. Bir dakika geliyorum.
Al işte. Bana da
<clears throat> Geldim canım.
Hoş geldin. Arkadaşım.
Kılıç yapayım mı sana?
Yok.
Emin misin?
Değilim. Çok güzel oldu lan bura.
Yaptım tamam her şeyi.
Tamam at bana şimdi. Aç. Aç. Sana taş vereceğim lan.
Kapışacak mı?
Taş lan lan. Acıktım zaten hadi.
Harbi lan gel, ben avcılığa çıkıyorum. Aa, kurabiye var.
Oha. Nasıl lan?
Kurabiye yaparız bunlarla.
Ha.
Koyun var lan, kessene.
6 tane var.
Sen kurabiye yapmayı biliyor musun?
Hayır.
Ben biliyorum işte. Ama wheat lazım. O buğday lazım.
Buğday mı?
Sana kaç tane yün var?
6.
Altı mı? Aa, ben niye kestiysem. Kurabiye yapmak için buğday lazım.
Gel kanka gel şuraya ev yapak gel. Ben dağın içine kazıyorum.
Yap işte. Ya da aga şu düzlüğe yapak.
Oğlum boş boşuna ağaç kesme gel.
Tamam her neyse sen başla. Ben kurabiye keseceğim.
Küçük yapacağım lan.
Yok lan yok, büyük yap.
İlk gün evini de böyle yapabilirim.
Mağara adamı Melih.
Tamam.
15 dakika çekeriz değil mi Melih videoyu?
Olabilir.
Ben avcılığa çıkıyorum da
Ava giden avlanır kanka.
tamam mı? Enderman var. Enderman.
Dedim sana.
Aga anlattım mı sana?
Neyi?
Şey vardı aga, bizim işte okulda beden hocası var.
Bizim de var artık yani.
<laughs> İsmi Ender aga. İsmi Ender aga.
Ha, biliyorum lan, anlatayım değil mi?
Dalga geçiyorum Enderman diye.
Hoca seni dövüyor mu?
Boş ver, videoda anlatmak istedim. Ne diyorsun lan?
Hoca seni dövüyor mu öyle dediğin için?
Onu demiyorum ki arkadaşlar. <laughs>
Ha. Ona desen ne olacak?
Desem döver. Oğlum ben bu Amerikalıları mı ne anlamıyorum lan.
Niye?
Bak bizim Türkiye'de en sevilen ders beden. Ama onlarda sevilmiyor ders beden.
Aynen aynen.
Ama onlar da farklı galiba eğitim sistemi. Bizde bırakıyorlar top oyna diye.
Aynen lan. Eskiden bizi bırakmıyorlardı.
Oğlum ben açlıktan öleceğim lan.
Ben de bir kalbim kaldı. Eve gel. Trafik alayım.
Hanım hanım gelmeyeceğim, bekle.
Lan.
Evin kadınısın sen. Ev hanımısın.
Lan. Sen ev yap.
Ben hayvan arıyorum.
İnsan hayır.
Ama tek bulabildiğim sensin aga.
Lan seni. Bak video benim.
Oğlum çölde hayvan yoktu değil mi?
Yok. Ama kim vuruyor lan? Kanka öleceğim.
Acıkmışındır.
Dur. Eşyaların gitmesini istemiyorsun değil mi?
Oğlum aynen game rule mu ne?
Tamam dur yapıyorum.
Keep inventory.
Lan. Olmadı. İyi. Anladın mı?
Aga koyundan başka bir şey yok lan. Aga ama açlıktan ölmüyorsun ha.
Başka zaman olsa koyun yok lan.
Açlıktan ölmüyor insan. Ne?
Başka zaman olsa koyun olmaz.
O inek buldum. İnek buldum. Vallahi de inek buldum.
Kes. Ben şey yapıyorum. Tavuk ısıtacağım. Tavuk.
O 4 tane inek gördüm şu anda.
İnek gören masum köylü.
Ölüyorum açlıktan.
Niye mi ölüyorum lan?
Tamam yedim.
Oyunun sesini kıs aga. Lan.
Geliyor mu?
Evet. Seni biliyorum.
Kısık yolum zaten.
Full kısmı.
Yok lan yok. Full kısınca eğlencesi kalmıyor lan.
Ama full kısmı.
%12 benim.
Çünkü videoda ses çıkıyor.
Boş ver oğlum, aç biraz.
Ev 3 blokluk lan. 3, 6,
7 tane şey getiriyorum hanım.
lan.
7 tane et. Hanım hanım.
Kömür bul lan.
Kömür bol be ya. Aa, bizim olduğumuz yere buldum.
Olmazsa
Oğlum burası sırf taştan lan. Var ya aga, timber mod olacaktı, bir tane koyacaktın ağaca.
ben tek kişilikle Timber'la oynuyorum.
Ne yüklesene harbi timber mod.
Lan yürü git. Ben dur.
Timber mod ne biliyor musun?
Biliyorum lan, sen iyi biliyorum.
Ne söylesene ne?
Ağacın altına vurduğun an ağaç full gidiyor.
Helal lan, helal lan.
Lan senden çok mat biliyorum.
Sonunda açlıktan ölüyorum.
Oğlum da eve gel lan, sıkıldım.
Bekle hanım.
Tamam. Odun da yok arkadaş.
Kaç dakika olmuş video? Üstte yazar bak bir.
11.
İyi tamam. 14. dakikada kapayalım.
Tamam.
Çünkü YouTube 15 dakika geçince şifre istiyor cep telefonundan. Ya gerçi kolay da bir mesaj atın gelir yani.
Aslında sıkacağım. Kanka hadi gel lan, akşama gel. Öleceğim.
Aga 20 dakika yapak mı? Telefondan atarsın sen.
Benim telefonum yok, öyle bir sorun var.
Atamazsın değil mi? Sende telefon yoktu değil mi? Fakir.
Lan. Benim Bandicam'ım çoktan kalk.
Tamam ben yaparım ya.
Ne yapalım?
Ne?
Benim çoktan Bandicam'ım kalsın ya lan adam.
Ama olsun. Seninki Bandicam, telefonla Bandicam kıyaslanır mı? Gerizekalı.
Hayır.
Eve geliyorum hanım.
Gelme lan. İstemiyorum seni. Ne yapacaktım ben?
Hanım hanım.
Kapı yap.
Yatak yap.
O su altında mağara buldum lan. Oğlum gece oluyor ha. TP'lensem mi lan?
Bilmem.
TP'le beni.
Bana ne lan? Admin sen de olsun TP'le. Uf, eve bak. Boş görse Minecraft'ı kapatırlar.
TP'lendim.
Niye geliyor?
Ha, kapı yaptım mı tamam.
Dur.
Chest. Chest yok lan.
Dur. Lan bir dur.
Gel uyuyak hadi.
Yat. Nasıl lan ya?
Bu nasıl yatak lan, ters koymuşsun.
Sana ne oğlum ya? Ben ayaklarımı duvara vereceğim. Hadi yat.
<laughs> Pozisyona bak.
Ne demek istiyorsun?
Lan git yat. Yan ya.
Tamam yat yat hadi.
Yat.
Sabah bizi endermenler mücük mücük yapacak. Kanka sana çok güzel bir haberim var. Soruş yapacağım. Bak bak bak.
Al kömür ya. Kömür mü istiyorsun?
Tamam. Adam zengin beyler dağılın.
He. Helal. Chest yapacağım dur.
Küçücük eve daha neyini yapıyorum? Böyle bakalım. Dur ben evi genişleteceğim.
Chest'i nereye koyacağım lan?
Aa getir buraya koy lan.
Öleceğim lan.
<laughs> Şuraya koy gel. Lan koy.
Ben yemek yiyeceğim.
Etinden çaldım aga. Allah'ım. Furkan.
Ha.
Etinden çalıyorum bak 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 işte.
Oğlum senin etin benim etim mi var ya? Öf, al ye.
O zaman al. Beyler.
Oğlum bak bu oyunda öyle bir şey yaparsan seni döverim ha.
Adam bir şey. Adam diyor.
Yok o benim etim, yok o benim kazmam filan.
Elmasları paylaşmam da benim.
Götüne kazma sokarım. Ya yok öyle bir şey.
Dur küfür etme lan.
Küfür yok, küfür bitti.
No küfür.
Video kaç dakika olmuş?
14. Durduruyor mu?
Ya hadi bitirelim.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Devamını istiyorsanız like atın. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.